olmuştur buraya gelmeyelim. Özledim diyeceğim ama hiç özlememişim. Ne harika değil mi? Medeniyet bu işte. Ne güzel oturuyoruz karşılıklı. Ama sonunu hazırlıyorsunuz birbirinizin. Öldürmek istiyorsunuz birbirinizi. Kendiniz yapamıyorsunuz sadece. Dayı sana bir şey yapsa, sevdiği herkese sonra ne olacağını biliyorum. Sen dayıyı kendin öldürsen intikamın tadı çıkmaz. Medeniyete bak. Hey Ramiz abi. Reddedemeyeceğim bir teklif mi yapmaya geldin bana? Öyle. Ama önce bir hikaye anlatmak istiyorum Ezel'e. Buranın hikayesini. Aa ne güzel. ...bayılırım hikayelere. Sen başla o zaman. Hay hay. Burası Jilet Ahmet diye bir adamındı zamanında. Arkadaş Jilet gibi giyinir. İtalyan ayakkabılar, bir yentinli saçlar, artistin önde gideni. Ramiz abinin de hemşerisi. Aldı onu yanına ama... Desturu yoktu adamın, desturu yoktu. Yolu yordamı bilmezdi. Ondan alır buna verir, bundan alır ona verir. Siyaha beyaz der, beyaza siyah. Yanlış yapardı. Ama en büyük yanlışı bu arkadaşın... ...Ramiz Karaeski'nin önünde durması. Ben öyle hatırlamıyorum. Sen git. Çok yağmur yağıyor sanırım. Çocuk dinlemedi. Güldük eğlendik hepsi tamam bunların ama sen şimdi git. Ne konuşuyorlar içeride? Bize ne ceza verecekler? Mi? mi? ya. Sen şimdi git. Ne yapacaklar bizi öldürecek halleri yok ki. Ha. Geldi benim serseri. Sait abim seni bizle görmüş. Geldi bana sordu, bu it senle mi çalışıyor diye. Ben de evet dedim, bu it benimle çalışıyor. O zaman tabii bir küçük kuşku düştü... Hı -hı. ...içimize. Sait abim Nermin'in odasında yakalamış sizi. Yanında bu bücürle. Ona iyi bir masal anlatmışsınız. Hı -hı. Masalı şu çocuk anlattı. İyi de anlattı. Sonra bir de ben soruşturayım dedim. Şu adı Kenan. Bir zamandır seninle takılıyormuş. Onu tanıyanlar yaramaz dedi. Sonra bir de benim adımı kullanıp abime ait olana göz koymuş. Sen de onun aklına uymuşsun. Ee? Ne diyeceksin? Ne diyecek hiçbir şey? Şşş. Ne diyeceksin? Abimin dediği gibidir. Yani bu çocuğun bir suçu yok diyorsun. Evet abi. Şehre yenilmiş abi. Aklı karışık. Gözü dönmüş tek suçu salak olmak. Ne ceza vereceksin? Sen ne uygun görürsün? Bana bir daha lafımı tekrar ettirme. Ne ceza vereceksin? Sadakat ne demek onu öğreteceğim. Sen kal. Bakalım oyun oynamayı öğrenmiş misin? Otur. Aramıza hoş geldin Ramiz. Bak bakalım. Bir şey mi oldu Ramiz? <laughs> Yok abi kağıt gelmedi. Sende iş var Ramiz. Sende iş var. Bu masaya hayratlarının karşısına oturmak kolay değildir. Kıymetini bil bunu. <laughs> bu da benim son sözümdür arkadaşlar. Helal abime ya. Hadi bakalım. Eyvallah. Bir vura bana. Hı? Biz aslanı biliyoruz Ramiz. Ama emiciğim... abi. Beni niye bıraktın ya? Hayatını kurtarmak için. Ben de çocuğum o zaman. İnandım. Bırakmasam ikimizi de harcarlardı orada. Dayı, niye anlattın bu hikayeyi bana? Azatla Selma'ya dokunmayacaksın. Hay hay. Torunumu bırakacaksın, nereye isterse gidecek. Denerim. Kandırdın beni dayı. Yeni mi anladım? Ezel'e dokunmayacaksın. Dayı. O benim son oğlum. O hayatta kalacak. Peki. Dayı, sen vazgeçmezsin. Sen pes etmezsin. Sen değilsin bu adam dayı. Değilim ya. Yani. Bu seferlik Ramiz Kara değilim. Ben kendi torunumla savaşacak adam değilim. Hoşçakal yani. Sen hayatı kaçırma istedim, ben son kabadayının son trenini. Hadi eyvallah. Dayı! Dayı!